Bora Hoca Matematik YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Bora Hoca. iki bin yirmi beş T Y T kampına üç dört beş yayınlarıyla başlıyoruz. iki bin yirmi dört bitti. Artık yeni bir sezon başladı. iki bin yirmi beş sezonu. iki bin yirmi beş sezonunda disiplinli şekilde matematik binasını beraber inşa edeceğiz arkadaşlar. Konu anlatımı yapmayacağız. Matematikte konu anlatımı zaten çok yok. Önemli olan soruların içinde nelere dikkat etmemiz lazım. Tabii ki konu anlatımı var ama örneğin ben mesela şimdi bu birinci soruyu anlatırken şurada mesela işte x yerine eksi dört yazacağız. Daha sonra işte y yerine beş yazacağız. Soru içinde konu anlatımını yapacağız. Bu şekilde öğrenme daha etkili oluyor. Ama tabii ki bazı yerlerde özel olarak da konu anlatımlarını yapacağız iki bin yirmi beş T Y T kampında. Test bir. Bu şekil amblemlerimiz olacak. Neredeydi o? Bir saniye. Bunu bulamadım. Bir saniye şu aşağılara bakayım. Evet, bu şekil. Testlerimiz kolay, kolay orta, orta, orta zor gibi. Ee, yani derecelendirilmiş. Her soru değerli. Her soruyu böyle inciğine cinciğine kadar çözeceğiz arkadaşlar. Şimdi birinci soru, yani kolaydan başlamış kitap. Doğrusu olan da bu zaten. Yani matematiğim, benim matematiğim çok iyi, ben zor soru çözeceğim diyorsan bu videoyu izlemeden kapatırsın. Ama burada da mesela kazanım yaka-, yakalayabileceğin sorular kesinlikle olacak. Bana şimdi birinci soruda demiş ki x eksi dört, y beş. Bunlar kesin garanti, benim artık bunlar cebimde. Soru vermiş bana bunları. Ya diyor ki gel burada x gördüğün yere şunu yaz. E, y gördüğün yere de gel işte bunu yaz. Yani soru bu kadar. Yapalım dediğini x yerine eksi dört yazacağız. Eksi dört, y yerine beş yazacağız. Bir de üstünde ne var? iki var. Neydi bu? Üs. Eksi beş, eksi eksi dört. Burada bir kritik nokta var işte. Bu sorunun kritik, kritik noktası burası. Neden? Şuradaki eksiği yazıp eğer buradaki eksiği buraya yazmazsan soru gider. Çünkü burada eksi ile eksinin çarpımından artı gelecek. Bu sorunun mesela kazanımı bu. Şimdi burada eksi dört artı beş. Bazı arkadaşlar bunu karıştırıyor. Eğer ki böyle göremiyorsan şu şekil yaz soruyu. Aa, o zaman gördüm hocam diyor. beşten dört çıktı diyor. bir. E bir üzeri iki zaten her sayının, her sayının yani daha doğrusu birin tüm kuvvetleri birdir. Şimdi buradan bize komple bir bir geldi. bir eksi dedik. Şimdi burada eksi ile eksinin çarpımından artı geldi. Yani soru şu şekle dönüştü. beş artı dördün karesi E bir zaten cebimizde, beş ile dördü topladık. dokuz. dokuzun üzerinde iki varsa, yani şu şekil diyor bana. dokuzu diyor yan yana iki kere çarp. dokuz kere dokuz seksen bir. Örneğin ikinin üzerinde dört varsa buna üslü sayılar diyoruz. Buna üst diyoruz. Buna taban. Bunları daha ayrıntılı göreceğiz zaten. ikinin üstünde mesela dört olsaydı şöyle yapacaktık. iki, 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 iki. dört tane iki yan yana çarpıp on altı yazacaktık. E buradan dokuzun karesinden seksen bir geldi. bir eksi seksen bir de eksi seksendir. Hocam ben burayı da karıştırıyorum. Eksili sayı daha büyük. Şöyle yapıyoruz eğer karıştırıyorsan. Hiç bu eksiyi görmezden gel. Ama şöyle bir şey yap. Büyük olandan küçük olanı çıkar. Yani seksen birden biri çıkar seksen. Peki kimin sözü geçecek? Büyük olan sayının sözü geçecek. E burada büyük olan sayı seksen bir olduğu için e diyor ki benim önümde de eksi var. Benim sözüm geçer diyor. Eğer ki karıştırıyorsan bu metodu uygulayabilirsin. Aynı tip bir soru bu sefer de üslü sayı şey pardon rasyonel sayılarla alakalı sormuş. Yerine yazalım. dört çarpı eksi iki bölü dört eksi iki artı dört eksi eksi iki, burayı unutmuyoruz. Bölü eksi iki eşittir. Şimdi burada çarpma var. Hemen burada ufak bir konu anlatımı yapalım. Pozitifle pozitifin çarpımı pozitiftir. Negatifle negatifin çarpımı da pozitiftir. Yani aynı işaretler çarpılınca sonuç pozitif oluyor. Zıt işaretler çarpılırsa sonuç negatif. E hocam işin içinde sıfır olursa, ya sıfır her şeyi yut-, yutuyor zaten. Sıfırla bir şey çarparsan komple sıfır oluyor. E şimdi şurada bakarsak bu artı. Önünde çünkü bir şey yazmıyorsa artı demektir. dört ile eksi ikiyi çarptık. Kaç yaptı? Eksi sekiz bölü. dörtten iki çıktı. iki. Artı. Buraya dikkat. Eksi ile eksinin çarpımından artı gelecek. Yani soru şu şekle dönecek. Uzun uzun yazıyoruz. Daha derslerin başındayız. Eksi olan arkadaşlarımız vardır. Onlar için her şeyi uzun uzun yazacağız. Altta da bir eksi iki var. Eşittir. Bu çarpmada işaretler böyle. Bölmede de aynısı. Zaten matematikte çarpmayla bölme kardeştir. Toplamayla da çıkarma kardeştir. O zaman eksi sayının artı sayıya bölümünden buradan bir eksi gelecek. E sekizi de ikiye bölersek dört olduğunu biliyoruz. Şurası altı yaptı. Bakın yine artı eksiye bölünüyor. Buradan da bir eksi üç geldi. Eksi yedi. A seçeneği. Biz bir önceki soruda işaretleme yapmadık herhalde. Bu da E seçeneğiydi.
Geldik üçüncü soruya. Şimdi üçüncü soru bakalım bize neler anlatıyor. A demiş altı. A artı B dokuz. E tamam. A altı ise A altı ise e nasıl altı artı B dokuz olur? Demek ki benim B dediğim sayı da üç. E burada da gel üç yaz. üç eksi C eşittir beşten. Eksi C karşıya artı C olarak gider. beş de karşıya eksi beş olarak gider. üç eksi beş eşittir C'den. C'yi de eksi iki buldum. E gel burada yerine yaz. B çarpı C diyor. üç çarpı eksi iki bölü A dediğim ifade de altı idi. Bakın artı ile eksinin çarpımı. Eksi altı bölü altıdan cevap eksi bir A seçeneği. Geldik dördüncü soruya. Aynı mantık. Şimdi burada şöyle bir şey var. X'i dört vermiş. X çarpı Y'yi eksi sekiz vermiş. Benim buradan bir önce Y'yi bulmam lazım. Gel burada X'i yerine yaz. Yani dört çarpı Y eşittir eksi sekiz. Burada çarpı konumundaki sayı karşıya bölü olarak gider ve kaybolur. Yani benim Y dediğim sayı eksi iki çıktı. Gel şurada yerine yaz. dört eksi eksi iki. İki tane eksiyi unutmuyoruz. dört eksi iki. Eksi ile eksinin çarpımından burası artı oldu. Yani altı bölü ikiden cevabı ben üç olarak buldum. Burada üslü sayı mantığı var. Ne demiştik? Üs kaç kere çarpılacağını belirler. Yani patron gibi bir şeydir. O zaman benim x dediğim sayı iki çarpı iki çarpı ikiden sekiz. Y dediğim sayı da sekiz çarpı sekizden altmış dört. Bu kadar basit. Şimdi gel yerine yaz. altmış dört bölü x neydi? sekiz. Artı y'miz kaçtı? altmış dört bölü x'in karesi, yani sekizin karesi. altmış dördü sekize bölersek burada sadece bir sekiz kalır. altmış dört bölü sekizin karesi de altmış dörttür. Aynı sayılar birbirine bölünürse sadece bir kalır. sekiz artı birden cevabı dokuz bulduk. Şimdi burada yine yerine yazacağız. Başka yapacağımız bir şey yok. A çarpı B diyor. Yani aynen ama işaretleriyle yazıyorum. Bana ne deniyorsa. bir bölü iki çarpı altı eksi C çarpı A diyor. Bakın C dediğim sayı eksi sekiz. Onu ayrı parantez olarak gösteriyorum. A dediğim sayı bir bölü iki eksi altı çarpı eksi sekiz diyorum. Parantezi kapatıyorum. Buradan bir üç geldi. üç eksi.
Şöyle bir köşeli parantez yapalım. Eksinin artıya bölümünden oradan eksi gelecek. sekizi ikiye bölersek eksi dört. Bakın burada eksi ile eksinin çarpımı var. Buradan artı kırk sekiz geldi. Eksi dört ile artı kırk sekiz toplanırsa kırk sekizin sözü geçer. Çünkü kırk sekiz daha büyük bir sayı. Yani üç eksi kırk dörtten cevap eksi kırk bir. Sekizinci soru yeni nesil bir soru. Hemen böyle şekilleri gören arkadaşlar korkuyor ve soruyu diyor ben yapmıyorum. Diğer soruya geçiyorum. Aa, bu da şekilli. Bunu da mı yapmayacaksın? Aa, bak bu da şekilli bir soru yeni nesil. Bunu da mı yapmayacaksın? Hayır. Hepsini yapacağız. Bütün soruları yapacağız arkadaşlar. Bütün soruların yanında bu tik olacak. Aslında soru bakınca böyle korkutuyor ama okuyunca soruyu diyorsun ki ya ne kadar basit bir soru. Diyor ki aşağıdaki şemada birbirine bağlı iki kutuyla toplama ve çarpma işlemleri yapılarak alttaki kutulara sonucun yazılmasıyla oluşturulmuş işlem sistematiği yer almaktadır. Yani ne demek istiyor? Yakınlaşalım burada. Yani şu A ile şu ikiyi diyor ne yapmış? Toplamış. B'yi elde etmiş. Şu B ile dördü ne yapmış? Bakın bunu hangisi belirliyor? Şu kesiştikleri yer. E burada da çarpma var. He, çok basitmiş bu soru o zaman. O zaman nereden başlayabilirim? Bana burada işte A, B, C'yi soruyor aslında. Yani böyle A çarpı B eksi C demiş ama A, B, C'yi bana bul diyor. Benim hemen şurası dikkatimi çekti. Neden? Bakın iki tane sayı var burada. Eksi dört ile bir şey çarpılmış kırk sekiz elde edilmiş. Ne yapılmış? Eksi dört ile örneğin x gibi bir sayı çarpılsın. kırk sekiz elde edilsin. Eksi dört karşıya bölü olarak gider. Buradan cevabı eksi on iki bulurum. Benim şurası eksi on ikiymiş. Tamam. Şimdi başka ne dikkatini çekmesi lazım burada? Bakın aslında C'yi hemen bulabiliriz. Burada bir toplama işlemi yapılmış. dört ile neyi toplarsak eksi dört yapar? Tabii ki eksi sekizi. İstiyorsan sağlamasını yap. Şimdi burada artık sona doğru geliyoruz. dört ile neyi çarparsam eksi on iki yapar? Tabii ki eksi üçü. Neden? Bakın pratik olarak kafadan yaptım. Bu artı. E sonuç eksi çıkmış. Demek ki eksi bir sayıyla çarpılacak bu. E hangi eksi sayıyla çarpılırsa eksi on iki olur? Tabii ki üç kere dört on iki ama eksi üç. Artık sona geldik. iki ile biz neyi toplarsak eksi üç yapar?
Aa, iki bir şeyle toplanmış. Eksili bir sayı elde edilmiş. Demek ki mutlak değerce ikiden daha büyük ve eksili çıkacak. O zaman burası da mutlaka eksi beş. A'yı eksi beş bulduk. Eksileri parantez içinde yaz. Sakın unutma bunu. Eksi üç bulduk B'yi de. C'yi de eksi sekiz bulduk. Burada bize bu soru aslında eksilerde böyle hata yapmamıza yönlendiriyor. Bakalım diyor bu eksili çarpmaları ya da eksileri tam olarak öğrenebilmiş mi? Burada bir çarpma işlemi var. Eksi beş ile eksi üçün çarpımından on beş geldi. Eksi ile eksinin çarpımı artı sekizden cevabı yirmi üç buluruz. Bakalım bize ne diyor? Şimdi bir yuvarlak bir de böyle dörtgen sembollerinden her biri artı, eksi, çarpı, bölü temel dört işlem sembollerinden birini temsil etmektedir. Olduğuna göre demiş işleminin sonucu kaçtır? Şimdi Allah Allah diyorum, nasıl yaparız bunu? Şöyle bir yakınlaşıyorum. Ya diyorum ki şu sekiz ile ben neyi toplarsam on yapar. Yani şuraya diyorum ki ben bir artı desem mesela. Aa, şurası iki olmak zorunda. E buranın iki olabilmesi için o zaman şurada da bölü olması lazım. Ama ben şimdi bunu burada yaptım. Bu sağladı. Neden sağladı? altı bölü üçten iki geldi. sekiz ile de topladım. Cevabı on buldum. Yani ben dedim ki çember bölü işaretidir. Bakalım sağlayacak mı? Bu da toplama. Bakıyoruz. yirmi ile onu topladık. otuz yaptı. otuz bölü beşten evet. Bu da sağladı. Demek ki doğru yoldayız. Ne dedik burada? Dörtgene artı, çembere bölü dedik. on iki ile dördü topladık, on altı. Aslında ben böyle yazmayı sevmiyorum şu bölüyü. Direkt on altı bölü iki daha net gözüküyor. Cevabı sekiz buluruz. Burada işaretledik mi cevabı? Evet, işaretledik. Aynı mantık. Şöyle yapalım. iki, üç, beş, yedi kümesinin elemanlarının tamamı her biri farklı kutuya gelecek şekilde yerleştirilecek. Bakın zaten elimde beş tane rakam var. beş tane de kutu var. A pozitif tam sayı olduğuna göre B kaçtır diyor. Şimdi burada ilk dikkatini çekecek nokta şurası. Şimdi burası bir tam sayı ise o zaman bura birbirine tam bölünen sayılar olması lazım ki sonuç tam sayı çıksın. Yani ben gidip de buraya örneğin benim kümemde yedi var, iki var mesela. yedi bölü ikiyi yazarsam artık buradan bir tam sayı gelmeyecek. Onun için şurayı hemen silelim. Düşünüyorum neler birbirine tam bölünüyor. Örneğin dokuz ile üç. Başka var mı? Mesela dokuz ile üçü eledik.
dokuz bölü üçten burası üç gelecek. Buranın pozitif tam sayı olması için şimdi ben gelip de buraya beş yazarsam üçten eksi beş toplarsak eksi iki oldu, olmaz. yedi yazarsan yine olmaz, eksi dört oldu. Demek ki ben buraya iki yazarsam ikiyi de eledik. A eşittir üç eksi ikiden bir çıktı. E buraya da zaten artık beş de yedi kaldı. Bu da on iki. A pozitif tam sayı olduğuna göre B kaçtır diyor. B'yi de on iki buluruz. Ne yapmış? Yine bir diyagram hazırlanmış. Nasıl bir diyagram bu? Yandaki şemada daire içine artı yazılırsa C bunda bunun toplamıymış. Ama buraya gelip de sen çarpı yazarsan C bununla bunun çarpımıymış. Tamam. Şimdi nereden başlayalım? Mesela bakın şuradan başlayabiliriz. Ne diyordu? Bak arada çarpı var. Arada çarpı varsa benim bu on dediğim sayı bununla bunun çarpımı. Eksi beş ile neyi çarparsam on yapar diye düşüneceksin. Hop eksi iki yazacaksın buraya. Hemen artık şu diyagrama geldik. Arada toplama varsa eksi iki bununla bunun toplamı. dördü ben ne ile toplarsam eksi iki yapar? Tabii ki eksi altı. Artık bundan sonrasında denklem kuralım. Arada çarpı var. Eksi altı eşittir üç çarpı m'den. üçü karşıya bölü olarak gönder. Eksi altı bölü üçten cevap eksi iki mi? D seçeneği. Herhalde videonun evet son sorusuna, güzel yeni nesil olan soruya geldik. Hatta şöyle yapalım. Alt alta gideriz. Bir cep telefonu hesap makinesi uygulamasında sil butonuna her basışta sağdan sola doğru, yani şu yönde rakam veya dört işlem sembolü siliyor. Yani ben buna bir kere bastığımda örneğin şu beşi silecek. Daha sonra bir kere daha bastığımda şu bölme işaretini silecek. Bir kere daha bastığımda onu silecek. Buna göre diyor şekildeki işlemin sonucunun pozitif olabilmesi için sil butonuna en az kaç defa basılmalıdır? Şimdi ben bunu şöyle yazmak istiyorum. on eksi iki çarpı on iki artı on bölü beş. Şimdi bu şekilde sonuç ne oluyor? Şimdi burada ne var bizim? İşlem önceliği. Ne dedik? Sorularda konu anlatımı yapacağız. İşlem önceliğinde bir parantez, iki çarpma bölme, çarpma bölme. üç de en son artık toplama ve çıkarma yapılır. Burada bakıyorum bir çarpma var, bir de bölme var. Önce onları yapacaksın. on eksi iki çarpı on ikiden yirmi dört. onu da beşe bölersek iki geldi. Buradan cevabı eksi on iki bulduk. Bakın negatif bir sayı çıkıyor. Ben diyorum ki sil butonuna iki kere bassam. Bak bir, iki. iki kere bastım. Neler silindi? iki kere basarsam şu silinecek, bir de bölme silinecek. O zaman cevap ne oluyor? Bir bakalım. Şöyle silelim burayı. İki kere bastık, unutmayın. Şuraya iki notunu alalım. on eksi yirmi dört artı ondan kaç çıktı cevap? Eksi dört, yine olmadı. Ben diyorum ki kaç kere basalım? Hatta şöyle yapalım bir saniye. Sil butonuna bir, bir, şunu sildik. iki, bunu sildik. üç, on, sıfırı sildik. dört, biri sildik. beş, artıyı sildik. altı, ikiyi silelim. altı kere basıyoruz arkadaşlar. altı kere basarsak nereler gidiyor? Bu gidiyor, bu gidiyor, bu, bu, bir de iki gidiyor. Bakın arkadaşlar. Alt, kaç kere pardon beş kere herhalde basınca. Pardon, bir geri alalım. Bir geri alalım. beş kere basalım. Ama bakın ne diyordu? Rakam. Şimdi ben burada bir kere basınca beş gitti. Bir kere basınca bölme işlemi gitti ama bir kere basınca on gitmiyor. sıfır gidiyor sadece. O zaman bir, iki, üç, dört, beş, altı dediğimiz doğru. Ondan sonra artık gerisi çocuk oyuncağı. on eksi iki çarpı birden cevabı sekiz bulduk. altı kere basmamız gerekiyormuş. iki bin yirmi beş T Y T kampına güzel bir teste başladık. üç dört beş yayınlarının bu şekilde tüm kitabı bitireceğiz arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. İyi çalışmalar. Görüşmek üzere.